Geber pislik. Şu tarafa gittiler, çabuk.
Abla oradalar. Kız. Kız bu manyak silah dayamış çocuğa. Ay eyvahlar olsun.
Doğruymuş. Elif yaşıyor.
Kız ne yapacağız şimdi?
Beni dinleyin. Hey! Bu kim şimdi? Ne oluyor ya? Kurtaracağım seni o pis cadıdan. Dayan Elif. Dayan.
Hey! Kimsin?
Ne oluyor ya? Ne işin var senin burada?
Ne oldu? Şaşırdın?
Eceline susadın demek. Ama benim acelem yok. Önce seni gebertirim. Sonra bu pis saçaklıyı. Son duanı et.
Ne oldu? Ha? Şaşırdın mı?
Kahretsin. Sandığın kadar zeki değilsin Arzu.
Babam bu silahı nereye koydu acaba? Nerede ki? Nerede bu ya? Burada işte. Ay.
Bacım, biz Necdet Karapınar'ın çiftliğini arıyoruz. Buralardaymış.
Kimsiniz siz? Niye arıyorsunuz?
Ya biz onun kızını arıyoruz. Yani daha doğrusu küçük bir kız çocuğu arıyoruz da Necdet Karapınar'ın kızı o ufaklığı kaçırmış. Onu bulmamız lazım.
Bak, eğer yerini biliyorsan insaniyet namına ne olur söyle.
Elif? Gelin benimle.
Zeynep ne oluyor, neyin var?
Ah! Selim, Selim çok ağrıyor.
Tam olarak neresi ağrıyor?
Bilmiyorum. Kasıklarım, kasıklarım çok ağrıyor.
Çok mu kötü? Hadi kalk hastaneye gidelim.
Dur, dur, dur geçer belki. Ah!
Zeynep kalk, hastaneye gidiyoruz. Hadi bir tane.
Selim, kalkamıyorum. Ah! Ah!
Aa, Asu, saçımı çekiyorsun. Biraz dikkat etsene ya.
Tatlım tamam, özür dilerim. Elim takıldı sadece.
Ay Tuğçe'cim bari şunu ağzına at. Bak çok geç kalacaksın hadi.
Bu son. Başka yemeyeceğim ona göre.
Hayır ama olmaz. Hadi çabuk çabuk ye. Ay daha forman bile giydirilmemiş.
Ya neden anlamıyorsunuz? Ben bugün okula gitmek istemiyorum.
Tuğçe'cim okula gitmezsen arkadaşlarından geri kalırsın canım.
Ben zaten öndeyim, tamam mı? Onlar bana yetişsinler bir kere.
Tatlım, istersen bugün okula gitmek zorunda değilsin. Yani bir güncükten bir şey olmaz.
Yaşasın!
Hı. Canım benim.
Aa, ne oluyor? Allah Allah.
Hadi bir tanem. Hadi yetişeceğiz bir tanem. Korkmana gerek yok hadi. Bir adım daha at.
Selim.
Sevgilim. Hadi gidiyoruz bir tanem, az kaldı.
Zeynep. Zeynep ne oldu canım böyle? İyi misin?
Çok ağrısı var abla. Hadi bir tanem.
Amca, Zeynep'e bir şey mi oldu?
Selim?
Abla çok ağrısı var.
Ay Allah, ne oluyor böyle? Zeynep derin derin nefes al.
Birden sancılı uyandı abla. Bilmiyoruz biz de ne olduğunu bilmiyoruz. Hadi bir tanem.
Zeynep'e bir şey mi oldu yoksa?
Ay, yok Tuğçe, Allah korusun. Selim.
Hayır, hayır, hayır. Bebeğimize hiçbir şey olmadı, tamam mı? Hadi. Hadi biz hastaneye gidiyoruz.
Tamam tamam. Ben de geleyim.
Tamam, tamam.
Tamam tamam. Oh! Tamam.
Hadi yavaş yavaş.
Asuman, Tuğçe'ye göz kulak ol. Aliye Hanım'ın tüm ilaçları tezgahta. Verirsin tamam mı? Tamam.
Babaanne, babaanne ne oldu biliyor musun?
Ne oldu kızım?
Zeynep'le Selim hastaneye gittiler.
Ne? Hastaneye mi gittiler?
Tuğçe'cim ne konuşmuştuk ama?
Asuman, ne oldu? Zeynep iyi mi?
Ee, şey, Zeynep Hanım sancılandı. Selim Bey de onu acil doktora götürdü.
Allah Allah. Niye sancılanmış peki?
Bilmiyorum ki. Ben ilacınızı vereyim.
Telefonum nerede benim?
Burada.
Hadi Asuman, sen Tuğçe'yi odasına götür.
Tamam. Gel canım.
Hadi Selim. Aç oğlum telefonu. Of. Niye açmıyor ki? Allah. İnşallah kötü bir şey olmamıştır.
Melek biliyor mudur acaba? Ben en iyisi onu arayayım.
Alo Ali Hanım.
M- Melek, neredesin?
Ee, evdeyim, ne oldu ki? Ee, çok telaşlı geliyor sesiniz.
Ze- Zeynep sancılanmış. Hastaneye gitmişler Selim'le.
Ne?
Ya sorma. Sen belki onların yanındasın diye aradım ama senin de haberin yok anlaşılan.
Yok, benim haberim yok ki. Ay, İyi ki haber verdiniz. E, ben yanlarına gideyim o zaman. Hangi hastaneye götürmüşler?
Bilmiyorum ki. Selim telefon açmadı.
E, duymamıştır o. E, ben yoldayken ararım o zaman. İlla ki açar değil mi?
Tamam. Tamam kızım. Beni aramayı ihmal etme. Tamam mı?
Olur olur. Görüşürüz.
Ne olmuş abla, hastane falan dedin?
Zeynep sancılanmış. Selim de onu hastaneye götürmüş.
Ne? İyidir inşallah.
İnşallah. Canım, ben hemen yanlarına gidiyorum, tamam mı?
E ben de geleyim seninle abla.
Yok canım, sen burada kal. Hem bu işlerin de bitmesi lazım.
E tamam o zaman, sen merak etme, burayı ben hallederim. Ama beni haberdar et muhakkak.
T- Tamam canım, haber veririm. Hadi kolay gelsin.
Anne, annem.
Elif, ne oldu, niye durdun?
Kıyamam. Çiçek mi suluyorsun sen?
Sen.
Evet ben. Yarım bıraktığım işi tamamlamaya geldim.
Anlamadım.
Seni tanıdığım güne lanet ediyorum ben.
Uzak dur. Bak yoksa polis çağırırım.
Senin sayende bütün polisler benim peşimde zaten. Sen benim hayatımı mahvettin. Evimi, kızımı, kocamı, her şeyimi aldın elimden. Senden nefret ediyorum. Anlıyor musun beni? Senden nefret ediyorum.
Elif, ne oldu sana? Hadi gel gidelim annenin yanına. Elif. O kadın kim? Tanıyor musun sen o kadını?
Ayşegül koş kızım.
Seni kendi ellerimle gömeceğim.
Dur bakalım, o kadar kolay değil.
Ne yapıyorsun sen be?
Sen ne istiyorsun bu kızdan be?
Sana ne? Ne istiyorsam istiyorum, sana ne?
Yok ya, sana yedireceğim mi zannettin ha onu? Ha? Ganimetim o benim, ganimetim!
Gel buraya! Gel buraya. Sürekli hayatımda kalmak zorunda mısın sen ha? Ha?
Ben bir şey yapmadım. Ben kötü bir şey yapmadım.
Daha ne yapacaksın? Evliliği bitirdin, hayatımı mahvettin sen.
Bırak beni lütfen, bırak.
Pis sıçan. Geberip gideceksin.
Yapma. Ne olur bırak beni.
Sen hiç doğmamalıydım. Hayatıma hiç girmemeliydin. Ama buraya kadar. Seni ait olduğun yere göndereceğim. Artık kaçacak yerin kalmadı ha? Saçaklı. Kimse yok mu? Demek yalnızsın. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın. Gel buraya. Gel, kaçma.
Tanıyor musun sen o kadını?
Hı hı.
Senin neyin var? Hadi gidelim.
Gitmeyelim Hamit. Sonra, sonra gideriz. O kadın çok kötü. Çok kötü hem de.
Kızın da sen de benim hayatımı mahvettiniz. Üstüme kara bulut gibi çöktünüz. Her şeyi siz mahvettiniz.
Biz hiçbir şey yapmadık sana ya. Hiçbir şey yapmadık. Sen kendi...
Hiçbir şey yapmadınız öyle mi? O zaman neden kızını çiftliğe gönderdin? Ha? Neden Kenan'ın karşısına çıkarttın? Şimdi bırak bana o masum kadın ayaklarını. Ben senin o kuş beyninden ne geçtiğini çok iyi biliyorum.
Sen ne demek istiyorsun ya?
Melek abla ne oluyor?
Feride canım sen uzak dur. İçeri geç.
Aklın sıra Kenan'ı elde edip benim yerime geçmek için çıldırıyorsun. Biliyorum. Ama ben buna izin vermeyeceğim.
Delisin sen ya. Delisin, aklını oynatmışsın. Ya benim tek derdim Elif'ime kavuşmak. Söyle nerede kızım?
Bilmiyorum. Bilsem de söylemezdim zaten.
Sen aklın sıra Elif'i kullanarak yanına yaklaşmaya çalışıyorsun ama avucunu yalarsın. Sok bunu kafana.
Ayşe teyze.
Bana bak besleme. Bir de utanmadan börek mi istedin? Bırak bu masum kız ayaklarını. Bana bak. Bir daha bu evden kimsenin hiçbir şey istemeyeceksin. Anladın mı beni? Her şey senin yüzünden. Her şey senin yüzünden. Pislik. Küçük sıçan. Bu eve geldiğinden beri bütün hayatım karardı. Her şeyi mahvettin. Eğer sen bu eve gelmemiş olsaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
Ben, ben bir şey yapmadım.
Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Sen kimsin ha? Sen kimsin ki sana bu hediyeler alınıyor? Sen zavallı bir beslemeden başka hiçbir şey değilsin.
Kızımı ayırdın benden.
Kenan, bak bittin.
Sus. Tek kelime daha etme bana. Sen, sen bana hayatımın en büyük kazığını attın. Allah'tan da mı korkun yok senin ha? Benim kızımı bana el ettin.
Anne, Kenan amca benim babam mı? Selim amca. Kenan amca benim babam mı?
Yavrum. Canım kızım benim. Beni affet anneciğim. Affet beni.
Kak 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 kak. <laughs>
Melih, Melih ne oluyor Melih?
Elif ne oldu? Ya Elif diyorum.
Ben, ben hatırlıyorum.
Ne? Neyi hatırlıyorsun?
Her şeyi.
Her şeyi mi? Nasıl?
Annemi, babamı. Herkesi hatırlıyorum. Her şey işte. Bu kadını da hatırlıyorum.
Ee?
Beni öldürmeye çalıştı o.
Ne? Öldürmeye mi çalıştı? Elif, sonra yine geliriz, hadi gidelim.
Olmaz, gidemem.
Ama sonra yine geliriz.
Ya anneme bir şey yaparsa? Annemi bırakmam, bırakamam. Anne.
Yetmedim yaptıklarına. Aylardır kızıma hasretim ben. Kızın yok dediler, öldü dediler. Mezarı bu dediler. Hayatımı cehenneme çevirdin. Ne istiyorsun bizden ha? Ne istiyorsun hala?
Abla dur, sakin ol.
Ne istiyorum biliyor musun? Sen de kızın da hayatımdan defolup gidin istiyorum.
Kızımın yerini söyleyeceksin. Nerede kızım? Söylesene nerede?
Ee yeter be!
Abla! Abla iyi misin? Abla!
Yürü gidiyoruz.
Sen nereden çıktın ya?
Arzu yürü dedim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Arzu yürüsene ya. Allah Allah.
Seni mahvedeceğim. Seni de kızını da mahvedeceğim.
Ablacığım hadi kalk gidelim. Hadi. Tut elimi. Yavaş. Tut elimi. Oh.
Anne. Annemi çok özledim ben Hamit.
Elif bak. Kadın gitti. Hadi hemen git annenin yanına.
<laughs> Yapamam.
İyi de neden?
O tekrar buraya gelebilir. <laughs> Eğer bizi birlikte görürse beni almak için anneme zarar verebilir.
Sonra yine geliriz.
Yaptıkları yetmemiş gibi bir de hala kapıma geliyor ya.
Delirmiş o abla ya. Gerçekten delirmiş. Bakışlarını görmedin mi?
Hala ne istiyor bizden? Elif'imden. Anlamıyorum ki ben ya.
Hadi ablacığım su iç. Bu ne yüzsüzlük ya. Gerçekten anlamıyorum. Ne cesaret ya, ne cesaret. Bir de kapımıza kadar gelmiş sana hesap soruyor. Elif'in yerini bilmediğini söylüyor ama bence o biliyor abla.
Bilemiyorum ki Feride. Yani bir yandan da düşünüyorum da Elif'in yerini gerçekten biliyorsa çıkıp buraya gelir miydi?
O da doğru.
Yani kafam o kadar karışık ki. Ne yapmaya çalıştığını, ne düşündüğünü bir türlü kestiremiyorum ben.